Bazı melikiler gökten yere iner. Kimse onları bilmez, görmez ama hisseder. Bu aşkı, bu yüceliği hisseden insanlar bazen birilerine aşık olur, sever, evlenir. Melekinin Allah aşkıyla meşk eder. Ama bir süre sonra onun kadar iyi olmadıkları için birbirlerine karşı nefret duymaya başlarlar. Çünkü bu aşk onların değildir. Meliki'nin kanatları kararmaya başlar. Bu da böyledir. Sen bu hayat oyununda zalim bir yürek, sen mutluluk masalında kara bir melek, demiş şair. Buna da takılmayın. Şairler her şeyi <laughs> söyler ama gerçeği kimse bilmez.